Evet Olcay Bey, e, gazetecisiniz efendim. Ahu Tuğba'yı da yakından tanıyorsunuz.
Ya Ahu Hanım çok da iyi bir insandı hepimizin bildiği gibi. Biz sürekli görüşürdük yani bir saat falan sürerdi her telefon görüşmemiz. O kadar üzgünüm ki cuma günü görüştüm. Pazar günü ölüm haberi geldi. Şoktayım yani.
En son görüşenlerden birisiniz.
Tabii tabii cuma günü görüştük. Yani iyiydi, enerjisi falan iyiydi. Ben bir anda böyle olmasını beklemiyordum. Çünkü yoğun bakımda daha kötü günleri atlattı yani. Artık iyi olup buraya gelmesini bekliyorduk. Şey dedim ona ben. E, uçağa binmesi yasaktı, o yüzden gelemiyordu. E, olmadı dedim, gemiyle gelirsiniz dedim. Gemiyle gelirsiniz, bir ayda geliriz artık dedi. Gülüştük falan. Bunun haricinde Kadir İnan'ı sordu bana. İşte sağlık durumunun iyi olmadığını duyduğumu söyledim. O kadar iyi. Ona üzüldü. Ayşe Mine'nin kanser olduğunu öğrendi. Ona üzülüyordu. Yani hastalara üzülürken kendisi iyiyken bir anda daha çabuk gitti.
Ben hastayım diyor muydu? Neydi? Sa- sağlık durumu nasıldı? Yani son konuşmanızda neler geçti? Onu anlatırsın.
Yani iyiydi. Bana sanki bir veda konuşması gibi çok övgü dolu sözler söyledi. Kendimi övmek için demiyorum da yani çok iyi bir gazetecisin, çok iyi bir dostsun, nasıl iyi bir evlatsın falan.
Hı.
Çok çok anneme de olan düşkünlüğümü bildiği için bize, çünkü annemi kaybedince ben beni teselli eden kişilerin başında geliyordu.
Hı. Evet.
Yani ilk ikinci günü bile arayıp saatlerce konuşuyorduk.
Hı. Evet.
Bazı Yeşilçam'la ilgili şeyleri de anlatıyordu. Onları burada anlatmayacağım.
Hı. Evet.
Yani çok detaylı.
Vefasızlıktan yakınıyor muydu?
Yakınıyordu ama kimseye muhtaç birisi değildi, onu söyleyebilirim. Bodrum'da evi var yazdığı. Olcay git tatil yap dedi mesela. Siz olmadan ben ne yapayım dedim. Ahu Hanım gelin birlikte yaparız tatil.
Evet.
Öyle dedim.
Peki son yaptığınız röportajı anlatır mısınız? Ya da yaptığınız en iyi röportaj onunla ilgili.
Ya, <laughs> kocamı Bülent Ersoy'la bastım demişti.
Haber diyelim. Öyle mi?
Evet, evet kocasını. Ve bu, bunun da en iyi röportaj ödülü kazandım ben. Bayağı bir itiraflarda bulundu. Tam sayfa bütün gazetelerde de yayınlandı o dönem. Ee, yani o röportajda ödül aldım.
Siz bütün yani bütün Yeşilçam duayenleri, hatta genç ve yeni nesile ulaşabilen bir gazetecisiniz.
Evet, şey dedi bana, Olcay dedi, dönemin magazin basını aslında çok yalan yapıyordu dedi.
Evet.
Yani bir fotoğraf çekmişler Gönül Yazar'la. Yedi kez evlenmişler. Biz yedi kocayı gömdük, dokuzuncuyu da götürürüz gibi, dokuzu onu buluruz.
Peki daha sonraki süreçte Bülent Ersoy'la barıştılar mı biliyor musunuz?
Her ikisinin de aradığını biliyorum ama birbirlerine ulaşabildi mi onu bilemiyorum. Yani o da annesi e, vefat ettiğinde ulaşmak için numarasını istemişti, ben vermiştim. Görüştüm, görüşemedim, bilemiyorum.
Bugün Bülent Ersoy'un burada olmamasını buna bağlayabilir misiniz?
Yok, sanmam. Onunla da bir hafta önce görüştüm. Hiç sanmıyorum çünkü herkes Müjde Ar Bodrum'da mesela. Ajda Hanım Efes'te konseri var. Bülent Hanım Antalya'daydı. Arzu Hanım'ın yanındaydı. Yani biliyorum.
Siz bu e, röportajı